<clears throat> Herkese selamlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Ve yeni bir seri yapmaya karar verdim. Bu benim kanalımın ilk videosu ve ilk serim. Serinin adı da şu olacak. Başlıkta da büyük ihtimalle böyle yazabilir. üç yüz altmış beş gün boyunca Clash Royale. Nasıl arkadaşlar? Az çok hepinizin tahmin ettiği gibi hani YouTuber'lar video yapıyor. üç yüz altmış beş gün boyunca şunu yaptım, bunu yaptım diye. Ben de abi hem sizlerle altı bin kupaya inşallah çıkış maçımı göstereceğim. Hem de üç yüz altmış beş gün boyunca düzenli olarak Clash Royale oynayıp nasıl geliştiğimizi, bakalım gelişebilecek miyiz onu göreceğiz. Benim adım Burak arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi zaten. Ee, şeyin adı, oyunun adı Paytaht. İsmim Nick'im. Şimdi bizim amacımız şu olacak. altı bin kupadayız ve bir dahaki yıla kadar bakalım ne kadar gelişebileceğiz. Gelişeceğiz mi? Hiç bırakmamaya çalışacağız. Disiplinli bir kanal olmasını istiyorum. O zaman ilk videomuza geçelim. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben pek edit yapmayı bilmiyorum. Yani şu an böyle iki üç video editsiz gelebilir ya da beş on video da olabilir. Ve maça odaklanalım. Haberiniz olsun. Arkadaş sesten dolayı da özür diliyorum. Kulaklıkla konuşuyorum. İş yerindeyim. Eve gidince daha kaliteli videolar atabilirim inşallah. Hem kendimi geliştireceğim hem de sizlerle beraber oyun oynayacağız arkadaşlar. Bakalım kaydediyor mu? Şöyle kusura bakmayın bir bakacağım. Tamam. Şimdi fırının evrimiyle döndürmeye başlayalım. Bakalım rakip ne oynuyor? Ne görebileceğiz? Şimdi tabi bu oyunda profesyonel olmak için iyi bir yol kat etmek lazım. Mega atar mı acaba? Valkyrie attı, okey. Sıkıntı yok. Abi oyunun sesini biraz kısacağım. Evet. Mini Pekka'yı çekelim şöyle. Mini Pekka zaten onları halleder. Eğer ki aynen. Şöyle yapabilirim abi. Okları kullanacağım. Çünkü orada kart atsam abi atak yapacak ama benim iksirim az olacak. Hiç gerek yok ona için. Tamam. Pekka. Zaten canı gitti. Aslında şöyle yapabilirim. Bir dakika. Domuz atıp bir tane domuza vurdurtup hem Pekka'yı da şeyden ee, halledebilirim yani. Şimdi Cellat abi burada kesinlikle hemen birbirinin dönmesi için hem de Ceda'yı zaten çok büyük antilerden biri Cellat. Cellat'ı da halledelim. Ve videoların süresi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hani iki üç tane video atacağım bir videoda. Şöyle hani üç tane de olabilir. Bir videoda üç maç da yapabilirim. iki maç da yapabilirim. Duruma göre bakarım ki büyük ihtimalle üç maç yaparım. Yani üç maç üç maç diye bir seri olur. Abi şimdi burada Goblin kafesiyle çekelim. Şöyle de arkaya Valkyrie'yi yapıştıralım. Valkyrie biraz hasar görecek ama çok güzel bir temizlik yapar orada Valkyrie. Üstüne bir de fırın çok güzel abi. İksirini de kullandı arkadaşlar. Bu maç inşallah bizim maçımız iksirini de kullandı abi. Valkyrie arkası çok güzel abi, görmüyor onu. Şöyle bir domuz binicisi basabilirim aslında. Ya yaptığım biraz hata olabilir ama hata olduğunu düşünmüyorum şahsen. Çünkü domuz gayet iyi vuracak orada.
Dondurma atsam işte bak. Yaptığım en büyük hatalardan biri bu arkadaşlar benim. Yani ee, dondurmayı güzel yerde kullanamama hatası. Ya abi dondurmayı çok seviyorum. Güzel yerde de kullanıyor. Çok iş yapıyor ama mesela şöyle söyleyeyim. Hayır hayır, kuleye odaklanma. Kuleye odaklanma. Çok iyi, çok iyi. Çok of. Ee, bir tık sıkıntı olabilir. Arkada bir şey var çünkü gördüm. <coughs> Hadi cellat temizle oğlum orayı. Temizle oğlum orayı. Helal be. O kaptan da herhalde. Hani bunun evrimi var. Kaptan evrim. Ben bile daha yeni gördüm. Abi double evrim gider oraya. Var ya bir de dondurma attık mı var ya müthiş olur. Orası var ya erir erir erir. Hadi oğlum. Ee, büyücü varken oraya atmak istemiyorum kart şu an. Abi şu an atabilirim. Hadi bir Pekka. Çok iyi, onu öldürürsünüz. Oklar bir tahmin yapacağım. Gelmedi, sıkıntı yok. Bir tane daha vur. Maç bizde. Maç bizde arkadaşlar. Ve rakip ağlıyor. Tabii bravo diyelim. Tebrik edelim. Ee, kanalın emojisini ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Aslında şunu yapmayı düşünüyorum kanalın emojisini. Çok tatlı bir şey. Bilmiyorum, başka emoji de olabilir. Ya iskelet olmasın diyorum. Yani C O'ka benzemeyelim. Yani başka bir şeyimiz olsun. Tabii ki de C O çok iyi bir oyuncu ve ben de onun maçlarını izliyorum kesinlikle ve arkadaşlar altı bin kupa olduk. Hayırlı olsun. dört dakika olmuş. Bir maç daha atalım. İlk videomu kısa tutmayı düşünüyorum. Hem bir de kendimi geliştirmek açısından ve altı bin kupanın ilk maçıyla ilklerle sizlerle beraberiz. Evet. Şimdi abi bir evrim döndürmek amacıyla e, fırın atabilirim. <clears throat> Bakalım rakip ne oynuyor? Tamam. Ejder var. Evet. Birazcık fazla iksir. Abi cellat önüne kesin bir şey atar diye tahmin ediyorum. Atmazsa da cellat orada double temizlik yapacak. Çaprazlama attığımızda abi double ikisine vurması çok iyi. Ya agresif oynar mıyım? Agresif oynamak istemiyorum. Çünkü megası falan olabilir abi. Direkt Valkür. İkisine vurmasın. Çok güzel abi. Abi cellat ölmezse var ya bir şey söyleyeceğim. Çok büyük bir risk alacağım. Belki de bu risk maçı kaybettirebilir. Kazandırabilir. Abi kuleyi korudum. Mega atar mı? Tamam, çok güzel. Çok güzel abi. Megası yok. Ay aşırı sevindim biliyor musun? Tamam. Bazen böyle riskler almak gerekiyor arkadaşlar. Ya şu an tabii ki de altı bin kupadayız. Hani öyle ham şam oyuncular gelmez. Ama gelenler de var. Mesela atıyorum adam daha yüksek level oluyor. on üç level, on dört level gel oluyor. Şimdi tek başına alır bence fırın önüne bir kart atmazsa. Eğer atarsa da hallederiz ya, sıkıntı yok. Tamam. Cellat tekrardan. Double vurur mu yine? Double vurmuyor ya double bu sefer. Ama olsun, sıkıntı yok. Çok güzel. Abi cellatın önüne aslında üç taş çekebilir miyiz ya? Deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Çok güzel abi. Valkyrie ittirdi. Üstüne bir de mini Pekka. <clears throat> Şu an alan hasarı vuran iki tane kartımız var. Üstüne bir tane de sağlam vuran var. Hadi oğlum. Çok güzel. Aldık. Bizde. Bizde. Kesinlikle bizde.
Ee, bakalım. Ya duruma göre donduracağım ama yok ha, çok vurmuyor. Dedim duruma göre hani dondurma atayım ama baktım dandik. Abi Goblin kafesi dikelim. Kafamız rahat olsun. Ee, fırın atacağım evrimli sola. Bu Goblin kafesini halletsin o. Tamam. Kule dibinden fırın. Alev topu var aslında ama harcar mı bilmiyorum. Harcarsa çünkü direkt kulesine saldırırım. O yüzden harcayacağını pek düşünmüyorum. Abi şöyle bir Valkür çok iyi bu arada, biliyor musun? Evrimli Valkür'ü var ama hiç fark etmez. Valkür versus Valkür. Abi ben burada direkt Pekka yerine domuz binicisi atacağım. Sıkıntı yok abi, kuleye gidebilir. Üstüne bir de Pekka gönderelim. Madem onu yaptı. Abi ben direkt kuleleri donduracağım. Çünkü kuleler çok vuruyor ya. Hani kartlardan çok kuleler çok vuruyor. Fark etmez de bana. Kartlar. Kule çok felaket. Abi iki evrim var orada. Artık yenil. Artık yenil yani. Tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani beğendim arkadaşlar. İki maçımızda oynadık. Gayet iyiydik bence. İlk iki maça göre ve altı bin kırk kupa olduk. Bundan sonra da videoların devamı gelecek inşallah. Başlığı da ne yapacağım? Başlığı da nasıl bir şey yapalım? Başlığı ne yapabiliriz? O zaman şöyle yapalım başlığı da. üç taş çektiğimiz videonun üç taşını alalım başlık olarak. Bakın sizlerle bildiğiniz gözünüzün önünde yapacağım. <clears throat> İleri ittireyim şöyle. Oğlum dur dur la. Tamam çekti, sıkıntı yok. Tamam, başlığı da o yaparız. <clears throat> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bay bay.